Boşluktan hava almasın arkadaşlar. Heh. Sakın hava almayacak. Aşınız hava aldığı an tutma oranı düşük olur. İpe acımayın. İp çok gitsin ama her tarafını sarabilirsiniz. Bu şekilde 10 numara aşı olmuştur arkadaşlar. Size iyi günler dileyim. Allah'a emanet olun. Hayırlı size de aşılar. İnşallah siz de aşılar yaparsınız. Daha iyi bir şey olursa bana inşallah siz de vesile olursunuz. Biz de ondan öğreniriz arkadaşlar. İnsanlar birbirine bilgilerini vermedikçe hiçbir faydası yoktur bilginin. Eğer bilgi paylaşılırsa, başkasına yarayışlı yapabilirsen, ötekine faydalı olursan arkadaş o zaman bilginin faydası vardır. Yoksa bendeki bilgi, benim içimdeki bilgi size aktarılmazsa, başkasına aktarılmazsa hiçbir faydası yoktur arkadaşlar. Size iyi günler dileyim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.